Merhaba dostlar. Yine ormandayız. Bayağı bir rampa çıktık. Aşağı yukarı <clears throat> iyi çıktık diyelim. <laughs> Hava fena değil. 16-17 derece gibi bir sıcaklık var. Gayet güzel. Biraz rüzgarlı ama olsun. Sonuçta bisiklet kullandığımız yer orman içi olduğu için rüzgar pek etkilemiyor. Daha açık alanda olsak tabii göğüsten aldığımız rüzgarla hızımız kesiliyor ve ekstra fazla yorulmuş oluyoruz. Evet, birazdan şu karşıda görmüş olduğunuz yoldan aşağıya doğru iniş yapacağız. Bayağı dik, sarp, patika bir yol, dar. Ağaçların yakınından geçeceğiz. Umarız tek parça halinde aşağıya ineriz. Bisikletimiz hazır halde burada bekliyor. Gördüğünüz gibi. Geçen haftadan iyice bir çamurluydu. Şu an belki tanıyamıyor olabilirsiniz. Bayağı bir temizledik ama bayağı bir uğraştırdı. <clears throat> Şu anda gayet temiz. Umarız kirlenmez. Gerçi yağmur yağmadığı için yerler görüyorsunuz kuru. Kuru olduğu için de kirleneceğini pek sanmıyorum. Evet, bakalım sıcaklık en son kaç dereceymiş? Saatimiz 14.47. Evet. Bakalım. Saat, kilometre. Evet, sıcaklık 16.3 derece. Gayet güzel. Bayağı sıcak bir hava var. Yani bu ocağın son gününde böyle bir havayı buldunuz, öpün de başınıza koyun diyeyim. Kilometremiz 11.054'te arkadaşlar. Yani şu bisiklette 11.000 kilometre yol yapmışız. Bayağı iyi. Yani bu sonuçta bir off-road makinesi, bir dağ bisikleti. Genelde arazi şartlarında kullanmak için tasarlanmış bir alet. Yani bununla 11.000 kilometre çok çok iyi sayılır. Öyle diyelim. Evet. Ve tabi biraz da demleniyoruz. <laughs> Ormanı bulmuşken bu güzel havayı. <laughs> Bir şeyler içtik. Kafamız da biraz fena değil. <laughs> Umarız tek parça halinde aşağıya ineriz. <laughs> Neyse, bir dahaki videoyu paylaşırsam sağlamımdır. Paylaşmazsam <laughs> artık gerisini siz düşünün. Peki, şimdilik hoşça kalın dostlar.